Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte sizlere izleyici mod ve macera modu nasıl ya da hayatta kalma ve yaratıcı modu nasıl olunur onu göstereceğim. Ben şu an yaratıcı modundayım. Buraya tıklıyorsunuz. Tam buradan kaydet ve Allah'ım ya. Yanlışlıkla kaydet ve çıka tıkladım. Çok üzüldüm. Arkadaşlar şimdi bir daha girdik. Çevrim içi oyun sırasında yaşa uygun olmayabilecek sohbet mesajlarıyla veya kullanıcı tarafından oluşturulan diğer içerik tür <laughs> girdap büyüsü yağmurlarda sizi havanın içinden geçirir. Girdap büyüsü. Girdap büyüsü? O ne be? Oh! Nether yıldızları patlamalarla yok edilemez. Patlamalarla Nether yıldızları. Böyle biliyordum ha. Buradan arkadaşlar böyle tıklıyorsunuz buraya. Sonra buraya ayarlara tıklıyorsunuz. Ben şu an yaratıcı moddayım. Durun, size bunu böyle kanıtlayacağım. Böyle kanıtlayacağım. Oyuna devam et. Arkadaşlar şu an elime netherite kılıç, yay, yerli tüfek. Nasıl bir ses o ya? Ben çıkardım ama. Bunlara mesela 300 elmasla falan bunları aldık. Bunları büyü masasında büyüledik. Büyüleyelim. Ben büyülemeden önce hop bu, hop bu ve hop bu. Bunu da ayağımıza takalım. Bunu artık şey almaya sığmadı. Hop ve bunları aldım mesela. Bir yapama sesini koydum arkadaşlar. Ve burada bunu hop koruma, koruma, atılan cisim koruması. Herhangi bir tane atılan cisim korumasını yaptım. Netherite göğüs zırhı. Koruma, koruma, koruma. Koruma 4'ü bastım. Buradan atılan cisim koruması, patlama koruması, koruma. Patlama korumasını seçtim.
Bunları giyeyim. Buradan bunu aldım. Buna da yumuşak düşüş, koruma, kırmızı. Yumuşak düşüşü bastım. Anam dur. Dur açılma. Büyümü geri almak istiyorum. Alamadım. Bir sürü şeylerle birkaç tane olsun ya şu üçüncü mızraktan. Bir tane daha. Bir tane daha. Şunu takayım. Bir tane de ok almak istiyorum abi. <laughs> O nasıl bir sesti? Onu da ben yaptım. Bana bu oku da aldım. Tamam mı arkadaşlar? Tamam galiba. Bir şarjıma bakayım ya, 13'müş. Bir derken arkadaşlar buradan oyun durdu. Tabletimi şey yapacağım şöyle. Heh. Burada şimdi buradan buraya giriyoruz. Buradan ayarlara giriyoruz, tamam mı? Buradan hayatta kalma, hayatta kalma. İkisini arkadaşlar. Burada mikrofon kesildiyse kusura bakmayın, galiba kesildi. Neyse ben bilmiyorum. Arkadaşlar böyle hayatta kalma yaptım. <laughs> Böyle hayatta kalma yaparak oynayabilirsiniz. Hoppa. Üçüncü mızrağımı attım gitti. Huu. Geri geliyor. Of. Tam şu kiraz ağacına saplayacağım. Hop. O. Alamıyorum, alamıyorum. Al al al. İzleyici moda şimdi giriyoruz arkadaşlar. Geç. Ama o ses neydi lan? O gır sesi neydi? O gır sesi neydi lan? Vallahi o gır sesi neydi abi? O gır sesi neydi? Sanki ben gır sesi mi duydum bir tane? Yoksa şey mi?
Yoksa ben <laughs> şey mi, hayal mi görüyorum? Kulak doktoruna mı gitmem lazım? Arkadaşlar şimdi izleyici moda giriyoruz. Buna da geç. İzleyici moda girelim hemen. Buradan arkadaşlar ayarlardan en alta giriyorsunuz buradan. İzleyici moda. Hemen arkadaşlar bu arada gerçek şey arkadaşlar, gerçek Minecraft, eski Minecraft'ınız varsa eğer, yani çakma Minecraft'ınız varsa onda olmuyor. Benden söylemesi. Böyle arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru gömüldüğümüz zaman arkadaşlar aşağı doğru kendimizi gömmeye çalıştığımız zaman böyle böyle gidiyoruz. Arkadaşlar Ferit'te gördüğümüz gibi Ferit abi de böyle şey yapmıştı. Böyle Tarık abinin evini soymaya değil de hazinesine bir tane şey de almaya gitmişti. Buradan böylelikle bir de ayarlı yere tıklayarak izleyici moddan çıkarak hayatta kalma moduna giriyorsunuz. Böyle. Bunları ekemiyor muyuz abi? Çok şey kırılıyor ya bunlar ya. Arkadaşlar ağzımda sakız var. Kaya. Sınırsız ok içeriğinden mi üretilmiş? Bu ne abi? Buradan arkadaşlar macera moduna giriyoruz. Macera modu. Macera modu. Macera moduna girdiğimiz gibi arkadaşlar bunu biliyorsunuzdur. Hiçbir blok kıramıyoruz. Yanlış duymadınız. Biliyorsunuz siz daha bir şeylere vurarak o kişiyi öldürebiliyoruz. O şeyi. Ah, lava. Ama lava düşen lava. Heh. Çiğ köfte ayran. Arkadaşlar bu arada ben şey sinir oldum ya. Herhangi bir tane blok var yani. Dur, macera modundan çıkmak istiyorum. Bunu yorumlara yazın. Maceradan çıktık. Yaratıcıya geldik ya arkadaşlar hani.
Yaratıcıya geldim. Aa, hala canım var ama. Buradan böyle buraya gelerek arkadaşlar böylelikle böyle blok koyacağız yani blok blok. Mesela meşe kalası. Meşe kalasları koyduk ya. Buradan ben bunu da yorumlara yazın. Ben bir türlü yapamadım ya. Ayarlara giriyoruz. Hayatta kalma. Hayatta kalma. Böyle oyuna devam et. Buradan blok kırınca blok kırıyorum ya arkadaşlar hani. Elime gelmedi. Bunun ayarlardan nasıl yapıyoruz onu söyler misiniz ya? Ya da ayarlardan değil de başka bir şeyden nasıl? Kara geceler tahta yanacak abi ya. Ah. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Dok duk dedek. Arkadaşlar böylelikle böyle giriyorsunuz. Arkadaşlar ben bir de şeye bakacağım ya. Acaba nasıl yapıyoruz? Yapamazsam siz yazın. Bu dünyada başarı kazanılmaz. Ne? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ödüm koptu. Bu ne? Sonsuz yani. Sonsuz ne abi? Ben uzaklığı cuhuk. Koordinatları göster. Koordinat. Oynanan günleri göster. Ateş yayılır. Bunu da açarım. Tarif kilidini açma. TNT patlar. TNT patlamasın. Yeniden doğma blokları patlar. Yeniden doğma blokları patlar. Hayır. Mob ganimeti. Doğal yenileme. Mob ganimeti hepsi şey bunların. Bakalım hayat böyle nasıl gidiyormuş. Koordinat bu kadar. Bu koordinat. 89 51 273. Şunlar bunlar, bunlar onlar. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum burada. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Önceden söylememiştim. Hadi bay bay. Hepinizi çok seviyorum.